Büyük Günah. Seren Film, siz sayın seyircilerine son yılların bombasını sunuyor. Büyük Günah. İddia ediyoruz, son yıllarda böylesine büyük bir film seyretmediniz. Büyük Günah.
Topraktan bedene can veren Allah, bana da yaşama hevesini ver. Her güne bin ümit veren Allah'ım, bana da yaşama hevesini ver.
Büyük Günah. Büyük Günah. Sevdalanmış gönüller. Kerem Aslı misali. Yüreklerde yangın var, kor bir ateş misali. Savrulmuş gidiyorum, kuru yaprak misali. Öyle bir günah ki, yalçın dağlar timsali.
Sen orada, ben burada, aşkımız kaldı yarıda.
Ulan Şemsi! Şemsi!
Ay, tam zamanını buldum baba.
Acaba suç hangimizde?
Hangimizde, hangimizde? Acaba suç hangimizde? Biraz sende, biraz bende. Bu suç bizim ikimizde.
İpek kardeşim mi? Olamaz.
Evet, benim bildiğim İpek'le siz öz kardeşsiniz.
Abim Yunus'un üstüne adam salmış, dövüşmüşler. Kan revan içindeymiş baba.
Yunus'u sen mi dövdürttün?
Evet baba.
Sen kim oluyorsun da Yunus'u dövdürtüyorsun, sersem?
Büyük Günah. Büyük Günah filminde müzik dünyamızın ve sinemamızın en gözde yıldızları bir araya geldiler. İşte müzik dünyasından sonra komedi filmleriyle de gönüllerimizde taht kuran bir kral. Yunus Bülbül. İçli sesi, üstün oyun gücüyle Yunus Bülbül. bin dokuz yüz seksen dört yılının arabesk kraliçesi İpek Pınar. Güzel sesi, cazibesi ve usta oyunuyla İpek Pınar. Yunus Bülbül, İpek Pınar. Arabesk müzik dünyamızın kral ve kraliçesi ilk kez bu filmde bir araya geldiler. Ayrıca Münir Özkul, Şemsi İnkaya, Salih Kırmızı, Nurhan Aksoy ve Hayati Hamzaoğlu. Büyük Günah. Büyük Günah.
O senin kardeşin. Bunu böyle bil.
Sen hayali bir evlat yaratabilirsin ama ben malıma ortak birisini asla kabul etmem.
Biraz geç kaldın oğul. Recep Kahya ve karısı on yedi sene evvel öldüler. Ne işin vardı ki onunla?
Çocukluğumdan beri anam bildiğim ebe kadın... Ben senin anan değilim. Gerçeği öğrenmek istiyorsan İznik'teki Kasım Ağa'nın çiftliğine git. Recep Kahya'yı bul. O sana gerçeği anlatsın dedi. Büyük günah.
Yanımda sen varsın, gönlümde huzur. Seven bir insanın serveti budur, hasreti.
Kaç çocuğumuz olsun istersin?
Sen söyle.
<laughs> Ne demişler? Temizlik hamamdan gelir. Görüyorsunuz mu? Ellerini cıbı cıbıl yapıyor. O, görüşemiyoruz. Merhaba Münir amca.
Merhaba.
Selam.
Merhaba çocuklar. Nerede?
Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Doğum günüm bana geldin güldün. Güldü. Gönlümdeki özlem ateşi söndü.
Büyük günah.
Ağlayan gözlerim.
Büyük günah sinemamızda.
Aman anam, canım anam, benim anam. Beni öksüz koydun anam. Beni yetim koydun anam. Bu fani dünyada, bu yalan dünyada sensiz kaldım anam.